Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Super Spin diye bir oyun oynayacağız. Çok sıkıldım ya. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar Super Spin diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Her zamanki gibi oyunu daha önceden oynadım. Allah'ım hiç mavi parçadan meyvesi yok ya. Ben şunu arkadaşlar birleştirip geliyorum. Kolay birleştir. Arkadaşlar oyunda biz bir Beyblade'iz. Rakipleri yenmeye çalışıyoruz. Ben sürekli Beyblade izlediğim için taktikleri biliyorum diyecektim. Adam beni patates yaptı arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi patates oldu. Böyle kenarlardan dolaşacağım arkadaşlar. Bu nasıl şey yarıyordu ya? Bu ne şey yarıyordu hatırlamıyorum. Ama eğer Beyblade'inizin bir gücü varsa <laughs> bu taktik çok şey yarıyormuş. Önceden oynadığım için hem Beyblade'im biraz gelişmiş hem de çok uzun şey var. Çok fazla şey. Allah'tan benim sen. <laughs> Arkadaşlar bakın böyle onun enerjisini azaltıyorum, sonra çat. Böyle oynuyoruz arkadaşlar yine. Arkadaşlar oyun adı Super Spin. Nasıl yazıldığını biliyorsunuz herhalde İngilizce'de. Oha, taktiğe bak. Ya da arkadaşlar merkezde gücümle öyle döneceğim. Gücüm aktifleşsin. Bakın arkadaşlar çarpanı böyle gebertiyorum. Gel gel. <laughs> Böyle taktik çok kolay arkadaşlar ya. Kamerayı yine açmadım. Ya kaç gündür açmıyorum arkadaşlar. Açacağım ya. Biraz eskilere dönelim. İşte ben arkadaşlar. Ya senin ben. Tamam. Dön dön dön. Normal dön. Etraf şu anda pis kargaşa arkadaşlar. Böyle adam dağıtmazsam pis dayak yiyeceğiz burada Beyblade'imizle. Tamam şöyle rakibin enerjisini azalt. Çat. Böyle kal, böyle kal, böyle kal. Arkadaşlar ben Beyblade'de bir teknik biliyorum. Şöyle merkezin ortasına gel. Oha! Oha! Arkadaşlar herkes bana bir anda çarptığı için kolayca hepsini geberttim. Oha!
Eskiden arkadaşlar ülkesiz bir bayram düşünülemez ki. Artık ülkesiz bir Amazon yiyor. Yarın okul var ya. Nasıl oruç tutacağım ya? Tüm gün tutacağım ya arkadaşlar. O daha iyi tutayım lan. Okula daha iyi geçiyor zaman. Gelin Allah 2x ya. Arkadaşlar bu 2x onu 2 Beyblade büyüklüğüne getiriyor. Böylece benim vuruşlarımın hiçbir ona işe yaramıyor. Ve enerjisi öyle kolay kolay azalmıyor. Böyle aha tamam. Herkesin ortasına gel. Çat. Bana zarar veremezler arkadaşlar. Bakın. Enerji az ama ya. Enerji nerede gözüküyor ki? Arkadaşlar bakın yaklaşamıyor bana. Çünkü merkeze sokamıyorum onu. Bir anda şöyle yaparsam pat. Gördünüz mü arkadaşlar? Öyle kaldığım için adam merkeze giremedi. Şu buzlu tehlikeli. Arkadaşlar o buzlunun korkulu rüyası olacağım. Ya dondu. <clears throat> Nerede lan o? Meyvel diyor. Baba ne oldu lan? Bana böyle zarar veremezsiniz oğlum. Güm. <laughs> Şu tekeye bayılıyorum ya. Arkadaşlar şu ikisinin arasındaki farkı arıyordum, buldum. Sonraki el göstereceğim de bu sefer gel çok zor. Arkadaşlar yakında hikaye modunda oynayacağım. Ondan da biraz oynadık. Oha oha. Yavaş lan. İlla böyle emle. Gelin gel. Şimdi arkadaşlar beni duyduğum alanı. Beni duydu. Alanı imkan yok. <laughs> Adamlarla oyun oynuyorum şu anda. Gel kardeşim. Senin de enerjini böyle azaltacağım. <laughs> Beyblade neye uğradığını işte arkadaşlar bakın şöyle yapıyor Beyblade. Gördünüz arkadaşlar.
Yarın 1 kilo mis tam yağlı süzme
Arkadaşlar bir kere daha söyleyeceğim. Oyun adı Super Spin.
Şok markete gel.
Abone olup like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya. En kötü YouTuber benim ya. Bir senedir YouTuber'ım. 100 abonem olsaydı bari ya. Abone olun arkadaşlar lan. Close niye çalışmıyor lan? İlla çıkıp değil mi giyelim kardeş?
Bakın şimdi arkadaşlar direkt merkeze. Oha arkadaşlar da bunu yapmak kötüymüş. Çat. Böyle arkadaşlar bana vururken meyveler kutti kutti meyveler zalim zalim. Ben oldum zalim zalim. Arkadaşlar. Gel kardeşim. Arkadaşlar böyle etrafta dönüp hem gücümü dolduruyorum. Hem rakibin enerjisini azaltıyorum.
Yarın 1 kilo Mis tam yağlı süzme beyaz peyniri 125 lira. Şok Market'e gel, günün ürününü yakala.
Hem de adamı tokatlıyorum. Mahvediyorum adamı arkadaşlar kısacası. Allah yine patlama. Arkadaşlar patlama çok kötü. Patlamaya karşı arkadaşlar çarpınca aslında pek bir şey olmuyor. Enerjisi falan gitmemişti arkadaşlar. Enerjisi galiba şu kadar kalmıştı. Çünkü bu gücüme Allah yaptım onu. Direkt arkadaşlar ortaya. Zaten arkadaşlar çok güçlü değiller, çat. <laughs> Arkadaşlar bana öyle vuruyorlar ama sadece yerim değişiyor. Beyblade'de bunu çok görmüştüm arkadaşlar. Ben bunun nedenini anladım ya. Arkadaşlar böyle gücünün bir anda patlayacak olmasıymış. Onları sonra konuşacağız da. Arkadaşlar bu Beyblade'imin daha güçlü olup daha hızlı, daha çevik olup daha dayanıklı olması gerekiyormuş. Çünkü arkadaşlar Beyblade hareket etmiyordu. Ancak hareket ediyorsa demek ki Beyblade'in çok zayıf demekmiş. Bunun enerjisi tükenmiyorsa ben buna çakayım arkadaşlar. Gücü değiştirsem mi ya? Garaj yerinden gücü değiştirebiliyoruz. Biraz da patlamayı kullanalım arkadaşlar. Patlamayla adamları patlatalım. Ya seninle. Oo, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oyun kasıyor arkadaşlar. Ha, bir dakika, bir merkezin ortasına gidebilir miyim kardeşim? Ha böyle tokatı yersin. Ha. Bakın şimdi arkadaşlar. Gücüm olmadığı sürece giriyorlar da gücüm olduğu zamanlar onları güzel yapıyorum arkadaşlar. Böyle. Diyorlar ki, şunlar diyor ki ya biz birbirimizi öldürelim, ölmeyi çok mu istiyoruz diyor. Oysa bilmiyorlar ki benim gizli tekniğim var. Şu arkadaki resmi bu arada arkadaşlar benle bağım yaptık. Bunu bu videoda söylemiştim galiba.
Uy, patlamayla dövettim adamı. Bakın şimdi arkadaşlar. Beyblade'im burada, Beyblade'im. Adam burada. Ben buradaki bir adamı patlatıyorum. O da bana gelirken patlamanın etkisine giriyor ve ölüyor. Saçmaymış. Bu arada arkadaşlar buna dönüşebiliyorum. Ama şu an ona dönüşmeyin hiçbir anlamı yok. Telefon da ısınmış lan. Bam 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 bam. Niye sürekli açarken reklam çıkıyor? Bu sefer arkadaşlar etrafta dönmeliyim çoğunlukla. Çünkü gece fazla. Böyle etraftan adam öldürüp merkeze gitmeliyim. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş merkeze yöneleceğim. Ha tamam. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Böyle.
Yarın 1 kilo mis tam yağlı süzme beyaz peyniri 125 lira.
Anladık, çok ucuz, anladık anladık. Sus kardeşim, sus. Yok arkadaşlar şöyle merkeze yapıştıracağım ben. Hiçbir yerde görmedim. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Aa, Ramazan'da oyun bug'a girdiğinden kaybettim. Aha. Arkadaşlar bu sefer planım sıkı çıkış. Gel gel. Gel. Bu kadar ya. Arkadaşlar bugünkü oyunumuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Güle güle. Nım nım.